Ne yapıyorsun?
Oğlum bayağı güzel atmaya başladınız siz. Ben niye o kadar kötü atmışım?
Maşallah.
Bowling oynamıyoruz çocuğum biz.
Oğlum korkuyor ha bunun aşağı.
Oha. Oha.
<laughs> What the fuck?
Oha. 4. 4 white. 5'te 4. İçimizden geçti.
Ben Namcan'a paydım. Ve geliyorum falan. <laughs>
<laughs> Başaramadım.
Neyi başaramadım?
Daha
Hiçbir şey başaramadım.
O neyi başaramadın amına koyayım değil. İnsan birazcık şive yapar. Neyi başaramadın amına koyayım?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 5 şişemiz var arkadaşlar. Sınırımız var. 5 şişenin 3 tanesini dik bir şekilde sınırın içinde durdurabilen kazanır.
Mükemmel.
İlk hangimizin başlayacağını belirleyelim taş kağıt makasla.
Taş, kağıt, makas.
Birincisin.
Ben birinci miyim şu an?
Sonuncusun.
Birincisin.
Birinci miyim, sonuncu muyum?
Birinci yok. O birinci evet.
Birinci mi? Kaybeden...
Evet.
Ha tamam.
Ayrı geldim diye söylüyor herhalde.
Çek.
Tam yardımcı olayım.
Taş, kağıt, makas.
O ikinci oldu şu anda. Sen de üçüncü oldun şu anda.
İstediğim oldu.
Evet, istediğim oldu.
Ben birinciyim değil mi şu anda?
Sen niye öyle bir şey yaptın ki? Zaten iki kişi arasında olan taş kağıt makasla yani zaten.
Sen niye hakikaten kazandın?
İkimiz de ayrı kaldık. Doğru kazandım, bir şey olmaz. Yardımcı olmuş oldum.
Ben atacağım Mahit'cim önce, biliyorsun.
Hayır, bu atacak, sonra sen atacaksın, en son ben atacağım.
Ha öyle mi? Üçüncü değil miydin sen?
Ben birinci oldum.
Ben üçüncüyüm. Abi sen Türkçe?
O kazanana göre şey yaptı, o yüzden
Ben bilmiyorum ki.
Türk iş lütfen Türk.
farklı geleni yaptık ya.
Neyse ben şöyle oturayım da biraz.
Osmanlı Türkçesini kullanıyorsunuz. Ne Türkçesi
Ya sıçtık ya.
1'de 0.
kullanıyorsunuz? Hangi
2'de...
Aha.
diyardan?
Buz oldu değil mi şu an?
Ooo, 2'de 1.
Tam sınırda durdu gibi çünkü.
Doldu. Geçti geçti, ben verdim oyumu.
Hadi boş yapma. Heh.
Bunu oradan alabilirim.
Yok bir de şöyle de bir şey var bu arada.
Bunu alabilirim buradan.
Almayalım bence, daha zor olur çünkü mantıken. Dur aradan soğusun.
Hayvan. Aradan ay sen yine de çok... Oha.
Aha 2 oldu lan. Buradan mı atmam gerekiyor benim yine?
3, 5. Evet.
Buradan mı atayım illa?
Bak istediğin yerden at.
Heh.
Oğlum bak video bitecek ha. Atama bari de. <laughs>
Doğru bu arada.
Ya da at oğlum, biz de atarız.
Video bitti ha.
Oğlum ne oldu, ben kazandım şu an.
Hadi kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Biz kaybettik.
Dur ama ikinizden biri de üçer tane yaparsa tekrar atacağız zaten.
Oyun bitti ama.
Zaten bir tur bu. Tur olarak.
Oyun eğer
Tur oyun.
Dur olarak.
bu kadar kolay olursa doğru turu kazanmış.
Kolay değil benim için mesela.
Tamam hadi.
Oynar mısın?
Hayvan herif 5'te 3 nasıl attın sen?
Kolay oldu. Ne bileyim harbiden kolay oldu bu arada şu an benim için.
Hayvan. Neyse sıra kimde?
Sen de.
Sıra sende.
Yine de ben katılmıyorum. Hile var.
Ne? Ne? Neyde hile var?
Bence de. Bence şişelerde şey var, zar var.
Aynen aynen. Sıra Yasin'de arkadaşlar. Başlayalım.
Başlıyoruz. 1.
Ucunda ha.
Oğlum bu
Düşürürsen bu arada yine sayılmıyor.
sayı, evet aynen öyle vardı.
O belki döner, takla atar falan yani.
Hayır bak mesela duranı da düşürürsen eğer
Aynen.
Evet.
ceza yersin. Eksi.
Aynen.
Ciddi misiniz şu an?
Evet.
Ona göre <laughs>
Ha?
Beceremiyor.
Lan lan lan. Bilerek mi yapıyorsun şu an?
Alp dağlarında uçuşan bir...
O geçti sayalım. 5'te 2 bence.
Geçmedi.
Geçti bu arada.
5'te 2 zaten.
Geçti.
Az önce benim olduğum gibi oldu. O zaman benimkini de 2 sayalım, seninkini de 1
Hayır. Seninki de gerideydi.
Dur bir de bakmak
sayalım.
Gerideydi seninki.
istiyorum. Bakmak istiyorum.
Bak çizginin yarısını geçiyoruz.
Benimki daha mı gerideydi?
%51'ini geçiyorsa sıkıntı yok.
Bu çocuk geçmiş.
Evet bak. Bu kadar.
Benim
Tamam.
Yani 5'te 2.
diyecek hiçbir şeyim yok. Okey.
Anlaştıysak.
Amına koyayım seni.
Toplam 2 tur ve birini yaptım mı oluyor ben şu an?
<laughs> Sövmeyeceğim.
Oh yeah. 2'de 1.
<laughs> Ben burada bırakıyorum.
O kadar kendine güvenmiyor ki bu arada şu
Seninle gurur duyuyoruz şu anda.
Ben burada bırakıyorum.
anda.
Aha.
Lanet olsun.
Az ya kendini de fırlatıyor herhalde
Hadi be.
Evet.
bana suratını gör.
<laughs>
Kendini de atıyor ileri doğru.
Evet.
Görmen lazım tepkisini yani.
Şimdi ben bu sikkarını ne yapacağım? O ikisi de orada kaldılar.
Üzerinden atladım <laughs> zaten, ne yapayım?
Neyse, yapacak bir şey yok.
Ya oğlum elini atıp ki şeyi at.
Lanet olsun.
Nasıl becerdin <laughs> anladın mı?
Lanet olsun.
Hocam sakin ol.
Gitmiyor.
<laughs> What the fuck are you doing?
Masa sağlam. Şişe masadan da sağlam.
Kameramanlara saldırdı. Arkadaşlar oyunda ufak bir değişiklik yapıyoruz. Ben direkt 3 taneyi yaptığım için video hemen bitmesin diye 3 turda 3 tane yapan kazanır olarak değiştirmiş bulunmaktayız.
Aynen.
Sıra bende şu anda tekrar.
Şu an White 1-0 önde.
Yok he.
Aynen 1-0 öndeyim, 1-0-0.
Atamıyor.
Atamıyor.
Nazar değdi oğlum bana. Allah'ım oğlum hızlı attın, <laughs> niye öyle oldu?
Atamadı.
Atamıyor. Atamıyor. Bir şey diyeceğim, böyle bu şekilde şey yapmak
Ezik. Atamadı.
Bu çok hızlı oldu, bu da bir.
legal mi?
He? Bir tane oldu şu an, yerde olanlar sayılmaz.
Yani hayır onu demiyorum. Biz mesela arkadan kötü tezahürat yapıyoruz. O oluyor mu?
Olur olur, daha iyi.
Ha iyi.
Gayet legal be.
İyi tamam. Bunu duyduğuma sevindim.
Gel bakalım Yasin Hoca.
Ama bana yapmazsanız sevinirim.
He aynen aynen.
Aynen.
Hazır olma dur.
Yapamayacak.
Durma artık, tamam bir şey olmaz.
Ezik.
Yapamıyor, yapamıyor.
Tamam. Çok gitti.
Sen ne istiyorsun yani?
En azından iki tane.
Ama sen eşi...
En azından istikrarlıyım. Yani iki tane attım geçen tur, yine iki tane attım mesela.
Mesela yani.
Sen bana burada ne demek istiyorsun?
Sana bir şey demiyorum. Vahit'e dedim aslında.
Sen bana ne demek istiyorsun?
Vahit'e dedim aslında.
Sen kimsin?
Şimdi bak, iki tur oynadık.
Ne oluyor?
Sen daha ikinci turda oynamadın.
Ben istikrarsız mıyım?
Hayır, sen daha oynamadın. O yüzden lafım sana olmaz. Vahit'e söyledim.
Ne bileceğim ben atamayacağım şimdi? Senin yüzünden. Bütün motivasyonumu yok ettin.
<laughs> Diyecek bir şey kalmadı çocuğun. Çaresizce baktı bana az önce.
Evet haklısın şu anda. Bir şey diyemeyeceğim.
Bak yaptım. Bir daha yapacağım. Yapamıyorum. Ses çıkmıyor. Neyse, kolum yalama olmuş.
<laughs> Nasıl yani?
<laughs> Şişe bozuldu.
Hadi başla hadi.
Ya ne başlası ya? İyi akşamlar. Hepinizin ta
2000 hours later.
yanaklarından öpeyim.
Haydi.
Farklı bir stil deniyor arkadaşlar.
Allah seni.
Stilini sevdiğim.
Geçen bana da öyle oldu.
Muhteşem bir beceriksizlik örneği izliyoruz.
Uy. Yazıklar, yazıklar olsun sana.
O kadar inanmayarak atıyorsun ki.
Şuradan.
<laughs> O kadar inanmayarak atıyorsun.
Hile yapmadım.
Biliyorum.
Aynen, kesinlikle yapmadım.
En azından hile yapmadın, evet.
Zaten 3 tane yapamayacağım için İsrail işte.
Yani ama çok kaygan burası. Burası çok kaygan.
Aynen.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeyim mi? Cidden şey yapmıyorsun, atmıyorsun.
Arkadaşlar Naim'i kesinlikle silah zoruyla tutmuyoruz oyunda.
Bak. Böyle atman lazım senin. Odaklanıp atman lazım.
Oyun bittikten sonra.
Oyun bittikten sonra atıyor ya. Allah'ım yarabbim.
Neden? Neyse sıra bende, hadi geç otur hadi.
Of, sinirlerim bozuldu.
Geçen el bir tane atmıştın ama değil mi?
Bilmiyorum.
Ne bu, moral vermeye mi çalışıyorsun?
Hep bunun suçu ama bunun yüzünden atamadım. Ben sana söylemiştim oğlum. Ben sana söylemiştim.
Derya sıçtı, ben değilim. Bence.
Üçüncü tura başladık işte. Hadi. Koy göte. Selami hadi hop.
Oğlum benim turlar niye bu kadar hızlı geçiyor?
Bana.
Çünkü hızlı atıyorsun.
Aa, ben niye iyice randımanımı...
Aman.
3'te 3'e hazır mıyız hepimiz?
Hadi Yasin 3'te 3 hadi. Yapabilirsin. Aha.
<laughs>
Şans mı doğuyor? Başı doğdu.
Doğdu bak, şans doğdu bak. Ama yine istikrarsızım, evet. Şu an istikrarsızım.
Niye modumuz düştü be?
Az önce umursamazken, alo Türkçe konuşmak istiyorum. <laughs> Attım. Şimdi atamayacağım.
Tamam.
Bak.
Böyle bir atma çeşidi şekli yok bu arada ya. <laughs> Olur. <laughs> Nasıl yani? Oha, mevzuya bak. Nasıl?
Ben bunca zaman, merhabalar. Ben bunca zamandır kendi gerçek kimliğimi falan sakladım diyormuşum. <laughs>
Nasıl yaptı lan bunu şu anda bu? Arkadaşlar mucize.
Laf olsun, torba da olsun yani. Eğlenin diye kaybediyoruz burada.
1-1-0. Ben birim. Naim 1 oldu.
Ben hala sıfırım.
Yasin hala 0 ki 0.
Bence bir şey... Aa, 2-2 idin sen.
Evet.
Sıra tekrardan bende. Bilmem kaçıncı turdayız şu anda.
4'teyiz.
Başladım ben.
Harikasın.
Harika bir başlangıç.
O da aynısını yapıyor bu arada.
Da devam ediyorum. Oğlum bunlar niye düşüyor?
Desteği yanlış yerden veriyorsun.
<laughs> Aa!
Evet, yukarıdan veriyorsun.
Alttan vermen lazım desteği.
Oğlum alttan attım gene düştü.
Hepsi mi? Tamam, sıra bende. Naim'den gördüğüm taktiği uygulayacağım.
Hayır bu arada ben 3 kez oynadım. Benim beynim yandı, dur.
Tamam.
Dördüncü oynayacağım.
Dördüncü oyuncaksın işte.
Dur bir dakika. Ben anlamıyorum şu an hiçbir şey.
Siktir et Naim, sen boş ver.
Tamam. Tamam, başlıyorum gençler.
Başla.
Bunu kesersin.
Ne yapıyorsun?
Oğlum baya güzel atmaya başladınız siz. Ben niye o kadar kötü atmışım? <laughs> Maşallah.
Bowling oynamıyoruz çocuğum biz. <laughs>
Maşallah dediğim hiç gün yaşamıyor arkadaşlar.
Deme sen maşallah.
<laughs> Harika. Sonuncusu harikaydı ya.
Abi dedim ki bunlar durmayacak %100.
<laughs> Eğlendim. Güzeldi yani.
Evet, yine kazanamayanlarda birinci sıradayım.
Ya şuraya
<laughs> Sondan
Çok şükür bugün de.
vantilatör alalım.
birincisin Yasin her zamanki gibi.
Aynen. Bir kere bile 3 atamadım ya.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Hayırlısı be gülüm ya.
Olur arada öyle şey.
Ya ne diyorsun ya, hadi ya. Olmadı.
Oğlum korkutuyor ha bunun atışları.
Oha. Oha.
<laughs> What the fuck?
Oha. 4. 4 white. 5'te 4. İçimizden geçti.
Naim? Arap atı mısın mübarek? Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Bir sonrakinde 5 mi yapacaksın?
Bak şu da geçti mi? Yok, şu geçmemiş.
Hayır.
Çünkü bir tanesini bitirmesi için dışarıda kalması gerekiyor.
<laughs>
Taktik o herhalde yani.
Yo, ne alakası var?
Oğlum 5'te 4 yaptı lan çocuk. Arkadaşlar bilmem kaçıncı turun gene bilmem kaçıncı turundayız.
Tamam tamam, devam abicim.
Wow.
En azından dik gidiyor.
Tamam.
2.
Tamam.
Bu arada şuna vurmaya çalışsam daha mantıklıydı biliyor musun?
Anasını be. Düşürürdüm diye şey yapmadım ya. Çok sert atıyorum ya, daha çok sert geliyor.
Allah.
İki tane mi attı şimdi çocuklar?
İki tane attım ben şu anda, evet.
Evet 2. 2 bu çizgide bile değil ama. Çizgide yani daha doğrusu.
Çizgide, tam çizgide oğlum.
Bu kadar değil.
Çizgide sayılmaz yani.
Ben de dört tane atarım diye düşünüyorum.
Sıra ben.
Hayır, ben videoda devam etmek istiyorum. 3 oldu şu an, evet.
Ben bana...
1 1 1 2.
<laughs> Bak benim orada geçiyorsun şu an. Aa güzel oldu lan. Hadi be Yasin hadi ya.
Aa. Bu da mı 2 atmıştı?
Bu da 2 attı, ben de 2 attım. O da 2 attı.
Ya şu düzgün gelse onu düzeltmesem iyiydi biliyor musun?
Kişnemem yok mu?
Abi ben kilitlettim seni şu anda, rahat ol.
Hadi babacığım. Şey yapmam yok mu? <laughs>
Bana ne sayılır falan.
Koy direkt oraya bırak kanka, daha rahat olur.
İstediğin gibi atabilirsin bu arada.
Aynen direkt orada. <laughs>
Onu da attı.
Aa.
Aa, tüh be.
Sayılır, devam et, devam et buradan.
Çok üzüldük.
Manyak mısın oğlum sen?
<laughs>
Yeni bir şey deneyeceğim.
Nasıl yani? Nasıl yani?
<laughs> Hır.
Naim'den <laughs> eksantrik şeyler geliyor.
Oh mighty.
Aynen.
Oğlum yine de 2 lan. Aa bir dakika.
2 sayılır.
2 de değil. Ha ya da 2. 2 2.
2 olsun hadi. 2 olsun da bir şey değişmiyor arkadaşlar, bir şey olmaz.
İyi yapayım.
<laughs> Bakışa bakar mısın? Allah aşkına Terminator ya.
Tamam, ikili atarak bile 2 yapıyor. Ben tekli atarak 2 zor yapıyorum lan. Hayır. Bak bak.
Arkadaşlar sıra yine bende. Devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Aa, saçım nasıl doldu?
Nem var nem.
Ben de daldım şu an.
Mersin'in sıcağından bildiriyorum efendim. Vahit şişeyi atamadı. Atamadı.
Yine başladım. Şişe bozuk, benlik bir durum yok.
Atamadı.
Şişe nasıl bozuk?
Ama <laughs> seni taklit yapayım.
Atamadı.
Kesin oturur ha.
<laughs> Ben niye gene bunları bu şekilde atmaya başladım?
Attı.
Bilmiyorum. Şimdi siz bunları al da gel.
Şişe bozuk arkadaşlar.
Sizlerin de
Şişe yamuk.
Hadi be şişe bozukmuş.
müsaadesiyle. Şişe bozuksa bizde de o zaman düşmesi lazım değil mi?
Vahit bozuk değil. Vahit bozuk değil.
Sen ne düştü kaç tane zaten?
Düştü, ben düşmedi demiyorum.
Ben de bir tane dedim.
Hadi hadi.
Ben de bir tane bile düşmedi.
Peki o nasıl 4 tane birden şey yaptı şişe bozuksa?
O orada bozuldu zaten.
Aynen aynen.
<laughs>
Ben üfledim şişeleri. <clears throat> Atamadı. Atamadı. Attı. Atamadı. Beceremeyecek. Yazıklar olsun.
Kanka şişe bozuk işte dediğim gibi.
İkiniz de sıfır yaptınız ha.
Şişe bozuk.
Evet birazcık öyle oldu.
Ay yazıklar olsun.
Şişe bozuk demiştim arkadaşlar. Şişeler artık yamuldular.
Wait. Ha?
Bu da hepsini dışarı atıyormuş. Ne gülerim ha şu an. O sayıldı mı şu anda?
Sakince. Asay.
Heh, şimdi oldu.
Oldu? Sakince. <laughs>
Oyun bitti arkadaşlar şu an.
Bitti bu arada da.
Hayvan.
Dur sakince. 5.
5'te 5. Hani nasıl şişe bozuktu? Hani? Şişe...
Kanka bu düzeltip yenileri falan getiriyor, bir şey yapıyor ben sana.
Aynen aynen.
Benim adım kes sesini.
Arkadaşlar adam 5'te 5 yaptı arkadaşlar.
Kes çeneni.
Sus lan, burası benim çöplüğüm.
Kes çeneni.
5'te 5 yaptı arkadaşlar. Şaka gibi ya. Konuş hadi konuş.
Benim adım söylemeyeceğim. <laughs>
Neyse ben ilk başta bala göte bir tane yaptım Allah'tan. Olan sana oldu burada Yasin.
Olan yine bana oldu.
Benim
Bu hikayede yanan gene Yasin oldu arkadaşlar.
Bana bir artı bonus olarak bir daha deneme şansı verebiliyor musunuz?
adım Nam.
Olur.
Video bitti normalde de ben bunu sadece deneme yapacağım.
Koyarım size. Aha.
Tamam.
En azından.
Neyse. Denemeyi yap da büyük cezanı getirelim artık.
Şimdi itiraf vakti.
<laughs> Geçmiş hafta kaybettik.
İtiraf vakti.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben tacımı tekrar istiyorum.
Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Ben tacımı istiyorum.
Tacına şimdi ha, yeter ha.
Ben tacımı istiyorum.
Git editi kendin yap.
Ben
<laughs> Anladık lan, anladık, tamam.
Namcan Apaydın. Ve geliyorum falan. <laughs> Bu kadar.
<laughs> Ay saçıma kadar terledim kız.
Olur. İsteklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
İsteklerinizi yorumlarınızda yazmayı unutmayın.
Evet, hep senin yüzünden bunlar oluyor.
Aa, biz abone olun demedik.
Dedik ki oğlum.
Abone ol. Ben hatırlamıyorum dedim mi? Tamam.
O dedi.
Yine de abone olun yani.
Sen o sırada tercihimi söyleyeceğim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Yoksa kapatamayacağız. Hadi bay bay. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İsteklerinizi yorumlara bekliyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere.
Yine kazanamadım. Yine başaramadım. <laughs>
Neyi başaramadım?
Daha
<laughs>
Hiçbir şey başaramadım.
o neyi başaramadın amına koyayım değil. İnsan birazcık şive yapar. Neyi başaramadın amına koyayım?